Burası Kulakkaya Yaylası. Kulakkaya Yaylası'ndan müthiş bir orman manzarası. Karadeniz havası görmüş olduğunuz gibi. Birazdan yaylanın içerisinde çekeceğiz. İç taraflarına doğru. Burası böyle ahşap bir yer. Şöyle göstermiş olayım. Yapılmış. Şöyle ahşaptan. Her tarafa. Biraz uzaktan çekelim. Şöyle. Balkon şeklinde yapılmış. Buraya gelen böyle bizim gibi yerli ve yabancı turistler diyelim veya buranın adıyla gezmeciler Karadeniz şivesiyle buraya çıkıyorlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi çok müthiş bir doğa resmi var. Doğa görüntüsü. Şöyle. Karşı taraflara, dağların tepelerine doğru bakıldığında dağların tepeleri bulutların üzerinde olduğu görülüyor. Burası şu an tam bir zirve. Yaklaşık olarak 1000 rakım diyebiliyorum. 1000-1200 de olabilir. İnternette detaylı bilgi vardır. Kulakkaya Yaylası burası. Evet, görmüş olduğunuz gibi dağlar, sis. Sis diyorlar. Burada duman diyorlar. Dağların tepesine doğru inmeye başlamış. Evet. Evet, burayı şöyle bir de çekmiş olalım.
Mesut!
Burası Kulakkaya Camii. Aynı zamanda meydan sayılır. Yukarıya doğru daha evler devam edip gidiyor. Yola doğru ilerleyelim. Evet, şöyle biraz caddelerini çekmiş olalım. Çok güzel bir cami var. Çok güzel tasarlanmış.
Evet, buraya yukarı görmüş olduğunuz gibi ahşap evler var. Burası da mezarlık oluyor.